Kamenilerden Edersonlara geldik. Kalitemizi arttırdık.
Bak.
Burada bir yorumum var mı abi?
Şimdi var.
Heh. Senden kesinlikle olmasını bekliyorum.
Ya Sayın Başkan gerçekten bazen acayip asist yapıyor. Gol olsun diye. Şimdi soruyorum. Başta Sayın Başkanıma soruyorum. Bak, Kamenilerden Edersonlara geldik derken eski yönetime, değil mi? Taf atıyor. Peki şimdi yarın Fenerbahçe'de kendisine de rakip olan her iki başkan adayı da mesela Hakan Bilal Kutlualp de dedi ki ey arkadaşlar, Alex'lerden Benzia'lara getirdiler.
Aynen öyle. Hı hı. Ki dediler bunları.
Tamam mı? Anelka'lardan Slimani'lere getirdiler.
Samattalara getirdiler.
Bak, Samatta'lara getirdiler. Sinan Gümüş'e getirdiler.
Ademilere getirdiler.
Pierre Van Hooijdonk'lardan Kemal Ademi'lere getirdiler.
Ademilere getirdiler. Doğru.
Nani'lerden Ayev'lere getirdiler.
Doğru.
Lugano'lardan futbolu bırakmış Adil Rami'ye getirdiler dese Sayın Başkan ne diyecek? Döndük diğer adayımız Sayın Sadettin Saran. Dedi ki arkadaşlar altı sıfırlardan, altı sıfırda çünkü futbol şube sorumlusu. Bizi altı sıfırlardan evimizde her sezon üç yemeğe getirdiler. altı sıfırlardan önümüze altı şampiyonluk geçirttiler dese Sayın Başkan ve arkadaşları ne cevap verecek? En fanatik Ali Koç sevdalısından yorum bekliyorum.